Düzgün on sekizgende bir dış açı üç yüz altmış bölü on sekizden yirmi derece bulunur. Dolayısıyla bir iç açı da yüz altmış derece olur yüz seksenden çıkartırsak. Burada B, C, D, E, F açıları yüz altmışar derecedir. A B C D'ye bakacak olursak dörtgendir. İç açıları toplamı üç yüz altmış. yüz altmış, yüz altmış, üç yüz yirmi. üç yüz altmıştan çıkartırsak geriye kırk derece kalır. Simetrik olduğu için burada düzgün olduğundan dolayı şuradaki C T D üçgeninde D'deki iç açı yirmi derece olacaktır. C D E F G de düz bir beşgendir. Bu beşgende de üç tane yüz altmış derecelik açı var. Toplamları dört yüz seksen yapar. beş yüz kırktan çıkardığımızda geriye altmış derece kalacaktır. C açısıyla G açısı da birbirine eşittir. Dolayısıyla içerideki açıya otuz derece kalır. Şu açımız, şuradaki açı, yani x'in bütünler açısı otuz ile yirminin toplamıdır. Burası elli derece olacaksa yüz seksenden çıkardığımızda x'e yüz otuz derece kalır. Doğru cevap C'dir.